Herkese selamlar, ben F beş. Bugün hep beraber e, Drakensang Online oynayacağız. Kendisi free to play bir oyun. E, ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Aşağıda linki koyacağız kaydolmanız için vesaire. E, oyun browser tabanlı, browser'dan oynuyorsunuz yani. Ama ona rağmen grafik grafik kasmış adamlar. Böyle ne vardı, bir tane oyun vardı. RuneScape mi? Karakter yaratım. Dört tane class var. Ejderha savaşçısı dediğimiz vatandaş e, Warrior. Bam güm dalıyor millete. Çember büyücüsü dediğimiz kardeşimiz ise e, bilgi en güçlü silahtır e, sloganıyla büyü fırlatmakta. Korucu, e, okçu. Evet. Karakter yüklendi. Tamam. Korucu, okçu. Buhar teknisyeni de ilginç bir sınıf. Hmm. Çember büyücüsü olacağım ben. Klasik gideceğim. Bir de dişi yapabiliyoruz. Gerçekten. <laughs> Bir tek saç eklendi sanırım, bakalım. Evet. <laughs> Peruk takıp bir anda cinsiyet değiştiriyoruz. Saçımıza bir ayar çekelim. Bu, bu çok yavşak oldu, bunu geçiyorum. Aa, bu daha yavşak oldu, sevdim. Gövde. Tamam, uzun olsun boyumuz ki düşmana korku, dosta ne salalım? Unuttum. Aşağıdan yazarsınız dosta ne salacağımızı. Oluştur. Ya bu oyunda kim girip de benim nickimi aldı? Çok merak ediyorum ya. Gaddar deneyelim. Bu da var. Kestane deyip girelim. Bağlantı kuruluyor. Zalim bir diktatör halkına kan ağlatıyor. Yeni browser tabanlı. Evet, bekliyoruz bağlantının kurulmasını. İnş kurulur. Evet. Karakterimiz geldi. Diablo gibi tarzı. Kaderin çağrısı. Hayata hoş geldin kestane. Ruhunu ölümden çaldım. Ama bir tanrıça tarafından seçilmek herkese kısmet olmaz. Arkadaşın Jenny ile kendin yardım... Evet, tamam. Görevi kabul et. Tanrım. Düşmanlar. Al sana büyü. Hain düşman.
Şifanın zayıf küresi. Ben daha değişik tahmin ediyordum oyunu. Bayağı Diablo gibi takılıyorsunuz. Güzel yani. Oynayabilirsiniz. Muhtemelen arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz tabi. Fakat ben P V E serverına girdim. Ee, yine de arkadaşlarınızla girebiliyorsunuzdur. Ee, yani beraber oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Muhtemelen aynı serverda olduğunuz sürece beraber oynayabilirsiniz. Ben hangi serverda olduğumu yazacağım aşağı. Belki uyuşursa vakit makit oynarız. Ah. Damage yedim. Bu neymiş? Çırak asası. Tamam. Inventörümüzü açmaya çalışalım. Açtık başarılı. I ile inventörünüzü açabilirsiniz. Hmm. Şu an bendeki asa acemi asası. Çırak asası. Güzel, bu daha güçlü tabii. Hemen aldık gidiyoruz. Bu ne? Yanmış doğan kurtarıldı. Hemen devam ediyoruz düşmana korku salmaya. Selam okçu. Kaderin çağrısı üç beş. İlk bölüm tutorial kafasında. Güzel paracıkları toplayalım. Öl hain düşman, al sana büyü. Oho ho ho ho. Öl, öl. Evet. Kumaş gömlek. Giyelim ki şeklimiz konuşsun. Hı, otomatik giydi. Tamam, sıkıntı yok o halde. Otomatik giydi mi tekrar bakalım. Evet, otomatik giymiş. Ejderha neyse? Berserki savaşçısı. Berserkiler bunlar. Seferiler gibi. Hemen potion'umuzu içelim. Efendi Thanos. Hoş geldin. Bana görev ver. Buradan mı gideceğiz? Buradan gideceğiz. sekiz demir para alındı. O arkada güçlü düşman var. Dikkat etmek lazım tabii. Yaralı ejderha yavrusu. Bu yavrusuysa normal ne kadar büyüktür?
Böyle oyunları seviyorum ya. Diablo'yu deli gibi oynuyorduk bak. Bu neymiş? Yetenekler. Aa. Ateş topu. Tabii ki. Ha zaten almış. Otomatik almış. Oha. Ejderha geçiyor. Neyse. Yolumuza devam ediyoruz. Kentsel alana gidelim. O ateş topunu kullanmak istiyorum. Görünüşü güzel mi adamın dükkanı? <laughs> Görünüşü güzel. Hey görünüşü güzel. Hey görünüşü güzel. Kanki naber? T'ye basınca ne açılıyor? Tüccar açılıyor. Hatırladın mı beni? <laughs> İyidir, sen ne yapıyorsun? Vallahi Mehmetler çağırdı. Siz de oynuyormuşsunuz. Muşunuzu da ayrı yazarak. Evet, Sergüzest git Ser Sergüzeşt <laughs> gitti. Yerine görünüşü güzel geldi sanırım. Görünüşü güzel arkadaş olalım mı? <laughs> Oyunda adam bırakmadım. Neyse şimdi görev mörev var mı burada, görebiliyor muyuz? Yok, görev yok. Biraz gidelim, aksiyona girelim o zaman. Hop, buradan çıkalım. Sluggish yo mate. Invaders. Kolon yağı. Ferdi Hüseyin Hüseyinov. yirmi iki sıfır iki. Bu niye böyle kırmızı? P V P açmış çünkü bu. Biz de açalım mı P V P'yi? Açmayalım. Daha düşük levels. Şuradan gidelim. Vahşi doğa. Biraz yüklensin map. Ki önümüzü görelim. Şuradan. Aa. Evet. Yine aynı yere geldik. Yine eski yere gidiyoruz. Tamamdır. Böyle daha güzel oldu. Nerede? Düşman getirin bana. Al sana ateş topu. Al sana bombe. Al sana tüfek.
Burada neler varmış? Bir de şu açıdan güzel. Hani oyunun browser'dan çalıştığı için oyun sistem özelliği falan da yok. O yüzden seviyorum ben bu tür oyunu. Bir tek Java istiyor. Java'yı da bir zahmet zaten kurmuşsunuzdur hepiniz. Hey Joe Black. Kanki naber ya ha? Gitme, kaçma. Öl, hepsini öldürelim. Boom. Ben olmasam ölüyordun ha. İyi kurtardım. Ha. Evet, şimdi yerdekileri toplayalım. Hmm. Tam serseri bunlar ya, tiplere bak. Ama biz yer miyiz, yemeyiz. Bak şurada birleşsinler ve boom. Boom. Gördüğünüz gibi oyunu iki saniyedir oynuyorum ama gerçekten tam bir proyum. Oha, bir şey çıktı. Antik bilgi. Antik bilgi alınca experience kazandık. Peki bir ara inventörümüze bakmamız gerekiyor gençler. Hemen açalım. Hmm. Bu nedir şimdi? Tamamlanmamış. Identify etmemiz gerekiyor bunu. Ee, bunu identify etmek için de muhtemelen town'a dönmemiz gerekiyor. Şehre dönmemiz gerekiyor. Biraz daha şurada kasalım. Hop. Gerçekten güçlü bir büyü. Ateş topu. Ateş topu tatminatör. Kestane. Ya normalde tek vuruşta alacağım, bakın cana bak. Bak gitti can. Normalde öldü aslında ama olmuyor, olmuyor. Biraz daha vurmamız gerekiyor. Neyse yeter bu kadar. Town'a geri dönelim bir bakalım.
Bırakın beni gençler, ben tavana gidiyorum. Hadi siz de öldürün. Hadi her isteyeni öldürüyoruz ya. Al. Al. Al ıskaladım. Koskoca ateş topu nasıl ıskalıyorsun be adam? Hı, bulduk. Bu ne? Gezi taşı. Sık bakalım. Öz tüccarı. Seçeneklere göz at. Hı. Oldukça pahalı gözüküyor. Geçelim, başka ne varmış? Baharatçı Tansi. Eminönü adeta burası gençler. Bu kim? Hırdavatçı. Hı, hırdavatçıdan neler alabiliyoruz? Basit kahraman kahvaltısı. Hı hı. Bayağı internasyonel insan varmış burada. Ben de herkese Türkçe yazıyorum ya. Ee, demirci. Seçeneklere göz at. Pantufla geç. Bunu geç. Üstlük var mı üstlük? Kafa asası. Of, kemikli asa. Müthiş olurdu. Ama ivimiz yetmiyor gençler. Level'ımız yetmiyor. on sekiz olmak lazımmış. Biz daha ikiyiz. Belki ileride. Bez eldiven. Hmm. Bunlardan alabiliriz aslında. Bundan da alalım. Başka. Kumaş gömleğimiz var zaten. Tamam. Bakalım başka. Cam küre. Hmm, bak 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 bak. Muhtemelen bu benim işime yaramayacak ama almak istiyorum. Aldım. Nasıl bir şeymiş bu? Aion'da da vardı gençler bu. Bir büyü atmayı deneyelim. Ha. Çok güzeldi. A- Aion'daki ilginçti ya. Harbi ilginçti var ya. Neyse şimdi aklıma geldi. Çok acayip oyunda Aion. Gençler, Drakensang böyle bir oyun. Ee, ücretsiz, browser tabanlı. Aşağıdan linki bulabilirsiniz dediğim gibi. Ee, Java istiyor bir tek ki Java'da her bilgisayarda yüklü zaten. Girip rahat rahat oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Beraber gidip görev yapabilirsiniz. Yani Diablo'nun ücretsiz versiyonu. Hoşça kalın. Bay bay.